Ya beni boğma kızım, boğma. Boğuyorsun beni.
Ya ben aldatılıyor olabilirim. Siz beni rüküş mü buluyorsunuz?
Yani ne bileyim böyle biraz volanlı, çok kısa. Senin bedenine çok küçük gelen şeyler giyiyorsun ve seni güzel göstermiyor bunlar Yıldız.
Ah. İyi tamam o zaman siz seçin, ben bekliyorum.
Evet şimdi
Aa, bak bak laflara bak laflara. Sen mi dürüsttün? <laughs> Sen tek ayağın üzerinde 40 tane yalan söylüyordun Yıldız'cığım. Açtırma bana şimdi eski defterleri lütfen. Benimle oyun oynamaya kalkma.
Haddinizi çok aşıyorsunuz.
Baba sen hayatında biri olmadan duramıyor musun ya?
Ya oğlum bak bir dinle beni. Bak dinle.
Bu hataların tekrarı olmaz dedim.
Zaten yalnız yaşıyor kadın. İşte diyorum ki beraber yaşlanalım. İçin kalkıyorsun.
Anne oturur musun birazcık daha hadi?
Çağatay işaret ediyor, istemiyor kalkmanızı.
Yasak Elma yeni sezonuyla pazartesi akşamı Fox'ta.